Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yapımı çok kolay fakat bol bol koparmalı olan bir oya modeli paylaşacağım. Ee, yeni başlayanların bile yapabileceğini düşünüyorum. Sadece birazcık fazla ip koparmalı olacak. Öncesinde size yazmamın markasını, iplerimin renk numarasını, tığımı, tığlamamı söyleyeceğim. Sonrasında ise oyanın yapımına hep beraber başlayacağız. Öncelikle yazmam Reyyan marka. Şöyle göstereyim markasını size. Şöyle bakın, Reyyan marka. E, iplerim Altın Başak marka. Bu üç renk ipimi kullanacağım. Kenar tığlamasında ve oyamın çimeninde iki numara yeşil kullanacağım. dokuz yüz yetmiş ve altı yüz otuz dokuz numara bu iki rengi de kullanacağım. Tığlamam iki zincirle. Tığlamanın linkini açıklama kısmına bırakacağım. Bakın bu şekilde. Bu işlemi nasıl yaptığımı o linke tıklayarak izleyip öğrenebilirsiniz. Kullandığım tığım yirmi bir numara, yirmi iki numarada kullanabilirsiniz. Şimdi hep beraber oyamızın yapımına geçelim. Oyamızın çimeni çok kolay olacak. Şöyle ipimi tığıma sabitleyerek başlamak istiyorum. Tığ battımdan giriyorum. İki zincir çekiyorum. bir, iki. Yandaki tığ battısına kapattım. Tekrardan iki zincir çektim. Yandaki tığ battısına kapattım. Bir zincir çektim. Bir tane iki tığ battı uzunluğunda örümcek yapıyorum. Örümceğinizi şöyle yan yatırdığınızda iki tane tığ battısına denk gelmesi gerekiyor. İki tığ battı uzunluğu dediğimiz bu şekilde oluyor. üç defa doluyorum tığıma. Bakın üç defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısına girdim. bir, iki, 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 iki şeklinde tığımdan çıkardım. bir, iki, üç zincir çektim. Aradan girdim. üç zincirimi kapattım. Buraya sık iğneler yaparak aşağı iniyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne yaptım. on tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çevirdim oyamın tersini. Baştaki üç zincirlik alanıma Yani en tepeye diyeyim, batıyoruz. Kapattım. beş tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş. Çevirdim ön yüzü. beş zincirimi zincirimin altından girip buraya kapatıyorum. beş tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrardan beş tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş. Yine beş zincirimi kapatıp beş tane de sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Yandaki tığ battısına battım, kapattım. Bakın aynısına değil, yandakine battım, kapattım. iki tane zincir çektim. Yandaki tığ battısına kapattım. iki zincir çektim. Yandaki tığ battısına kapattım. Bir zincir çektim. iki tığ battı uzunluğunda bir tane örümcek yaptım. Tığıma üç defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısına girdim. bir, iki, üç, dört, beş seferde tığımdan çıkardım. bir, iki, üç zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. yedi tane sık iğne yapıyoruz buraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. on tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çevirdim oyamın arka tarafını. on zincirimi bu baş kısma, tepe kısma kapatıyorum. Ve beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincirimi buraya yine kapattım bakın. beş tane de sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Yine beş zincir, üç, dört, beş. Girdim, beş zincirimi kapattım. beş tane sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş. Yandaki tığ battısına battım, kapattım. iki zincir çekip yan tarafa kapatıyoruz. iki zincir çekip yan tarafa kapatıyoruz. Bu şekilde alt kısım ilerliyor.
Evet, bakın alt kısmın ilerlemiş hali de bu şekilde. Şimdi hep beraber üst kısmından da bir tane yapalım. Renkli ipimi tığıma sabitliyorum. Üst kısmı alt kısmından çok çok daha kolay. Yazmamızın ön yüzünden doğru buradaki beş zincirlik yuvama girişimi yaptım. beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincirimi buraya yine kapatıyorum. Yine beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine girdim, kapattım. Çok sımsıkı kapatmıyorum çünkü bunları böyle baş tarafa doğru kaydıracağım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. beş zincirimi kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. beş zincirimi kapattım. Son olarak beş zincir, yine beş zincirimi kapattım. Bir zincir çekip kesiyorum. Evet, diğer rengimi aldım. Yine ipime, ipimi tığıma sabitledim. Şöyle ikinci beş zincirlik yuvamdan giriyorum. Bakın sımsıkı kapatmıyorum. Kaydıracağım ördükçe bu tarafa doğru. bir, iki, üç, dört, beş zincir girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir girdim, kapattım. beş zincir, üçüncü kez girdim, kapattım. beş zincir, şöyle kaydırıyorum yavaş yavaş. Dördüncü kez girdim, kapattım. Ve beş zincir, beşinci kez yani sonuncu kez kapattım. Bir zincir çekip kesiyorum. Evet, bakın böyle oluyor. Şimdi ben bu diğerlerini de yapıp oyamı ütüleyip geliyorum.
Evet, oyamı tamamladım ve ütüledim. Bakın oyanın bitmiş ve ütülenmişi bu şekilde oluyor. Kalıp gibi çok güzel. Dediğim gibi sadece çok ip yakmamız gerekiyor. Ee, iki defa bunda, iki defa bunda, toplamda dört defa bir, e, çiçekte çakmağı çakıyoruz ya da mumla yakabilirsiniz. Tek zahmetli yanı burası ama iddia ediyorum oya yapmaya yeni başlayanlar bile bu modeli kolaylıkla yapabilir. Hiçbir zorluğu yok. Zincirlerden oluşuyor, örümcekten, trabzandan oluşuyor. Böyleydi. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beğendiyseniz yorumlarla, beğenilerle bana destek verebilirsiniz. Kanalıma abone olup bildirim zilini aktif hale getirmeyi de unutmayın. Böylelikle yüklediğim bütün videolardan haber alırsınız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.